Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynamaya karar verdik. Hadi o zaman başlayalım. Oley. Arkadaşlar ebeyi belirlemek için taş makas yapacağız. Taş, kağıt, makas. Kıt kıt taş, kağıt, makas. Yes, ben.
Son kez.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Oley ben!
Doruk sayıyor şimdi. Masal saklanmaya gidiyor.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on...
Masal burada mı saklandın? Tamam. Oldu.
Anne götürmeyin değil mi? İstedim ya. Allah! Evet. Ben söylüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi.
Ne yapıyorsunuz? Siz niye odun taşımıyorsunuz?
Oraya giymek yasak. Nereden aldın onu?
Kolay gelsin çocuklar. Çok mutlu görünüyorsunuz. Para karşılığı iş yapıyorlar. Siz niye yapmıyorsunuz? He, kovdular sizi.
Video mu çekiyor?
Evet, video çekiyorum. El salla YouTube'umuza.
Yani ama ne, ne çekiyor?
Defne sen de el salla bize. Ke- kendini izlersin.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Sen ne yapıyorsun Masal? Mutsuzsun. Ne oldu? Ne oldu Masal? Küstün mü? Şş. Arkadaşlar bugün havuz keyfi. <laughs> Havuz nasıl?
Ama sen
Havuzdan son çıkan kazanır.
on saat.
Oradan söyle de gül çiçek kirlemesinler.
Kayıyor mu?
Ya çabuk olursa
Arkadaşlar. Kayıyor.
Hadi akşama kadar buradasınız.
Cebimde bir şey yok. Hadi. Çok ay yapma yapma zorlanıyorum.
Masal, güzel mi su?
Oğlum sıcak şu an.
Arkadaşlar bugünkü köy aktivitesi ıhlamur ayıklamak.
Her şeyi de üstüme koy.
Çalışanlarımız Çınar. Çok güzel ayıklıyorsun. Aferin.
Bana abone olun. Abone abone abone.
Abone abone.
Bana da abone olun.
Eymen.
Sen kendi kanalından
Eymen biraz daha narin narin ayıklıyor. Masala bakalım. Masal kova doluyor.
Aynen bizimki daha çok.
Bakayım. Bu masalın kovası arkadaşlar. Ee, burada da Eymen'le Çınar'ın kovası var. Şu an ikisiyle masal aynı eşitlikte.
Ama birazdan.
Bunlar da ıhlamur. Bu da annem.
Evet anneanne sen de YouTube artık fenomen oluyorsun.
Artık fenomen. Kolay gelsin.
YouTube'a
Teşekkür ettik.
Abi. Abi ne yapıyorsun gözlük? Gözün üstüne gözlük.